Bayramımız kutlu olsun. Sizler de sağ olun. Kıymetli Erdekliler, bayramımız kutlu olsun. Değerli arkadaşlar, bayramımız kutlu olsun.
Bugün burada Türk milletinin kaderini değiştiren bağımsızlık ve özgürlük mücadelemizin en görkemli sayfalarından biri olan 30 Ağustos Zaferi'nin yıl dönümünü kutlamak üzere toplanmış bulunmaktayız. 103 yıl önce 1922 yılının 30 Ağustos sabahında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkomutanlığında Dumlupınar'da verilen büyük mücadele yalnızca bir askeri zafer değil, milletimizin iradesini, inancını ve hür yaşama kararlılığını tüm dünyaya ilan eden bir dönüm noktası olmuştur. Bu zafer, esareti asla kabul etmeyen Türk milletinin birlik ve beraberlik içinde her türlü zorluğu aşabileceğinin kanıtıdır. Aynı zamanda Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı, milletimizin yeniden doğuşunu müjdeleyen kutlu bir gündür. Bizlere düşen şehitlerimizin aziz hatırasını yaşatmak, gazilerimizin mirasına sahip çıkmak ve bu kutsal emaneti, vatanımızı gelecek nesillere aynı bilinç ve kararlılıkla aktarmaktır. Bu sebeple 30 Ağustos Zafer Bayramı münasebetiyle hazırlanan programınıza katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor. Coşkumuzu, gururumuzu paylaşmak üzere düzenlenen törenimize hoş geldiniz diyorum. Sayın Kaymakamım, çelenk sunma programını arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, mesajların okunması, günün anlam ve önemine ait konuşmanın yapılması, şiirlerin sunumu, halk oyunları gösterisi, askeri geçit töreni. Çelenklerin sunulması için protokolümüzün değerli üyelerini davet ediyorum. Sunulması. Kaymakamlık makamı çelengi sunulacaktır. Arz ederim. Garnizon Komutanlığı çelengi. Arz ederim.
Adam! Marş!
Belediye Başkanlığı çelengi arz ederim. Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere ebediyete irtihal etmiş Türk büyüklerimizin, aziz şehitlerimizin ve gazilerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Hazır ol. Tek. On. Selam. Dur. Dikkat.
Tek! Omuz! Hazır!
Anlam ve önemine binaen konuşmalarını gerçekleştirmek üzere İkmal Üsteğmen Samet Burcu'yu kürsüye davet ediyorum.
Üsteğmen Samet Burcu. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, ülkemizin geleceği sevgili gençler, değerli Erdek halkı ve basınımızın güzide temsilcileri. Bugün şanlı tarihimizin eşsiz zaferlerinin en önemlilerinden biri olan 30 Ağustos Zaferi'nin 103. yıl dönümüyle Türk Silahlı Kuvvetleri Günü'nü kutlamanın sevincini ve haklı gururunu yaşıyoruz. 103 yıl önce bugün bağımsızlık ve yurt aşkıyla şahlanan Türk ulusunun Atatürk'ün önderliğinde maddi ve manevi bütün varlığını ortaya koyduğu Afyonkarahisar ve Dumlupınar Meydan Muharebeleriyle onun son safhası olan 30 Ağustos Başkomutanlık Meydan Muharebesi büyük özverilerle başarıyla tamamlanmış ve Türk tarihi için yeni bir dönem başlamıştır. Bugün tarihinin hiçbir devresinde hürriyetinden zerre kadar ödün vermemiş büyük Türk milletinin istilacı düşmanlara karşı canını ortaya koyarak verdiği yaşam mücadelesinin amacına ulaştığı çok anlamlı bir gündür. Türk tarihi çok büyük ve parlak zaferlerle doludur. Yalnız Türk tarihine değil, dünya tarihine de yeni bir yön vermiş olan bu kadar kesin sonuçlu ve etkili başka bir muharebe süreci yaşanmamıştır. Bugünün değerini anlamak ancak ve ancak tarihimizi öğrenmek ve bu süreci hatırlamakla mümkündür. Osmanlı İmparatorluğu Trablusgarp ve Balkan Savaşları'nı takiben girdiği Birinci Dünya Savaşı sonunda çok ağır şartlarla Sevr Anlaşması imzalanmaya zorlanmış, bu anlaşmanın kabulüyle aziz vatanımız parçalanmıştı.
Sevr'den önce imzalanan Mondros Mütarekesi ile yıllar süren savaşların bittiği, barışın kurulduğu sanılmıştı. Oysa bu mütareke savaşı kazanan İtilaf devletleri açısından yarım asırdır planladıkları Osmanlı Devleti'ni paylaşma hedeflerinin gerçekleşmesi, bir başka ifadeyle sözde Doğu sorununun çözümü için büyük bir fırsat olmuştu. Böylece galip devletler yüzyıllardır egemen olmayı hayal ettikleri Türk topraklarını süratle işgale başlamışlardı. Ancak işgalci devletlerin hiç hesaba katmadıkları önemli bir husus vardı. O da tarihin hiçbir devrinde esaret altında yaşamamış, onurlu ve şerefli bir milleti karşılarına almasıydı. Türk milleti 20. yüzyılın yetiştirdiği eşsiz lider ve asker Mustafa Kemal'in önderliğinde toplanmış, içinde yanan özgürlük ateşiyle Kurtuluş Hareketi'ne başlamıştı. İşgal sonrası düşmanın hedefi Ankara'ya kadar olan toprakları ele geçirmekti. Düşmanın ilerleyişi İnönü ve Sakarya muharebeleriyle durduruldu ve düşman Afyon Eskişehir hattına geri çekildi. Sayın Kaymakamım, kıymetli konuklar, çok zor koşullar altında planlanan ve hazırlanan büyük taarruzun amacı sürpriz bir karşı harekatla güçlü düşman mevzilerini yarmak ve sayıca üstün düşmanı kesin bir darbeyle mağlup etmekti. Bu taarruza Türk'ün ana yurdunu işgal eden düşman yok edilmeden son verilmeyecekti. Büyük taarruza çok büyük fedakarlıklarla bitirilen hazırlıkların ardından 26 Ağustos 1922'de başlanmıştı. Türk'ün kurtuluş güneşi ise 30 Ağustos 1922 sabahı Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde düşmanın kesin yenilgisiyle doğmuştur. Başkomutan Gazi Mustafa Kemal'in "Ordular, ilk hedefimiz Akdeniz'dir" emrini alan ordumuz 9 Eylül 1922 tarihine kadar benzeri görülmemiş bir azim ve iradeyle düşmanı takip etmiş ve denize dökmüştür. Bu büyük savaşın sonucu yalnızca düşman ordusunun bozguna uğratılması değil, aynı zamanda köklü ve yüce Türk milletinin tarihinde yeni bir devlet kurulmasına giden yolun açılmasıdır. Yine bu zafer ile Türk ulusu ordusu ile bütünleşerek Türk esir edilemez, ana vatanı Anadolu işgal edilemez mesajını vererek gücünün ne olduğunu dünyaya bir kez daha kanıtlamıştır. Bu muharebeyi kazanan Türk milleti tarihte görülen ordu milletlerinin en üstün olduğunu bir kez daha ispat etmiştir. Bizans'ın yıkılışı nasıl tarihte yeni bir çağ ise 30 Ağustos zaferi de sömürgecilerin istila emellerine son veren, Türk milletinin hür ve egemen yaşama yollarını aydınlatan bir meşale niteliğindedir.
Sayın Kaymakamım, değerli Erdek halkı, bugün Türkiye değişmez sınırları ile tam bağımsız bir ülke ise, bu ülkenin tüm vatandaşları din, dil ve ırk farkı gözetmeksizin ortak bir kaderi paylaşarak Türk ulusunu oluşturuyor ise, egemenlik kayıtsız ve şartsız ulusun ve yönetim biçimi cumhuriyet ise, Türk toplumunun hedefi çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmak ve onun önünde yer almak ise, bütün bunların olmazsa olmaz koşulu olarak Türkiye Cumhuriyeti laik ve demokratik bir hukuk devleti ise, bunların hepsini 30 Ağustos zaferine ve bu zaferin başkomutanı, büyük asker ve devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bu savaşta canını vermekten çekinmeyen atalarımıza borçluyuz. Türk tarihinin altın harflerle yazılmış olan bu zaferin yıl dönümünde Türk Silahlı Kuvvetleri 103 yıl önce olduğu gibi bugün de milletine sadakat ile bağlı üstün bir vazife anlayışı içerisindedir. Çağdaş yapısıyla demokrasi, laik cumhuriyet, sosyal hukuk devleti ve Atatürk ilke ve devrimlerinin yılmaz takipçisi olmaktan gurur duymaktadır. Türk Silahlı Kuvvetleri dün olduğu gibi bugün de demokrasiye inanan yapısıyla demokrasinin tesis ve idamesi için kendisine kanunlar çerçevesinde verilecek her türlü görevi ifaya daima hazırdır. Bize bugünleri yaşatan Başbuğ Önderimiz Ebedi Başkomutan Yüce Atatürk olmak üzere savaş meydanlarında, terörle mücadelede ve görevi başında şehadet şerbeti içen aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimiz. Sizleri bu anlamlı günde bir kere daha minnetle anıyor ve canını vatan, millet ve cumhuriyete adamış Yüce Türk ulusunun fertleri olarak dost ve düşmana sesleniyoruz. Ordumuz Türk milletinin kudret ve kabiliyetinin, vatanseverliğinin çelikleşmiş bir ifadesidir ve sonsuza dek bu şekilde kalacaktır. 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Arz ederim.
Şiirini seslendirmek üzere 18 Eylül Ortaokulu öğrencisi Nazlı Simev Çağrı'yı davet ediyorum.
Bugün güneş sevinçli gülümsüyor yurduma. Vatanı saran düşman ermiş muradına. Bakın nasıl kaçıyor hiç bakmadan ardına. Zafer Türk milletinin, kavuştu öz yurduna. 4 yıl gece Gündüz savaşmıştık durmadan. Rahat nefes almadık. Vatanım kurtulmadan. Önümüzde altın saçlı, ay bakışlı kumandan. Düşmanları mahvettik. Silahımız olmadan. Kadın erkek yan yana. Taş, değnek, kürek ile. Düşmanları kovarken tepeler geldi dile. Ölüm korkusu yoktu. Ölürken bile bile işte bu ruh bizleri destan etmiş dillere.
18 Eylül Ortaokulu öğrencisi Elanur Özdemir'i 30 Ağustos şiirini okumak üzere davet ediyorum.
Kocatepe'nin büyük düşünceleri doğuyor kalplere aydınlık zamanlı. Uyku tutar mı Ağustos geceleri? Bu ay cümle fetihlerle heyecanlı. Heyecanlı hey! Mustafa Kemal'in dudağındaydı. Gözlerine vurmuş vaktin en güzeli. Bu dağlar askeri deli eder deli. Vermiş omuz omza destanlı destanlı. Destanlı hey! Hazır ol vaktinde şafaklar. Hazır yürümeye topraklar. Tepe tepe kımıldanıyor. Endişeli uzakların benzi uçuk. Düşman, düşman ama çocuk kadar küçük. 26 Ağustos saat 5.30. Dram Dumlupınar'da başlıyor kanlı kanı hey.
Başla.
Hey hey, kenardan geçeyim aman aman, bu yol senin olsun bir tanem aman. Ağlar içeyim aman aman, bal senin olsun bir tanem aman. Aman gel gel aslan Mustafa aman, haydi gel gel garip başlı yarim vay. Aman gel gel aslan Mustafa aman, haydi gel gel garip başlı yarim vay.
Salina salina da suya gidersin, salina salina da suya gidersin. Su değil meramı seyran edersin, su değil meramı seyran edersin. Sen bu güzellikle de çok gam edersin, sen bu güzellikle de çok gam edersin. Sallana sallana salla gel bana, sallana sallana salla gel bana. Gel oynayalım da biz bir sallama, gel oynayalım da biz bir sallama. Sallana sallana salla gel bana, sallana sallana salla gel bana. Gel oynayalım da biz bir sallama, gel oynayalım da biz bir sallama.
30 Ağustos 1922 sadece bir tarih değil, milletimizin kaderini değiştiren büyük bir gündür. Esaretten hürriyete, umutsuzluktan zaferle uzanan bir destanın adıdır. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Başkomutanlığında kahraman Mehmetçikler ya istiklal ya ölüm diyerek vatanımız için savaştı ve eşsiz bir zafer kazandı. Bu zafer sadece bir askeri başarı değildir. İşgalcilere karşı Anadolu'nun ortasında verilen bir varoluş mücadelesidir. Dumlupınar'da atılan her kurşun hem düşmanı hem de milletimizin üzerine çöken kara bulutları dağıttı. 30 Ağustos Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı gündür. Bu zafer olmasaydı bugün bizler bağımsız bir ülkede yaşamanın gururunu hissedemezdik. Biz gençlere düşen görev çok büyük. Ben söz veriyorum, bu kutlu mirası sonsuza kadar yaşatacağım. Atatürk'ün bize bıraktığı bağımsızlık meşalesini gelecek nesillere gururla taşıyacağım. Birlik ve beraberlik içinde çalışacak, ülkemizi daha ileriye taşıyacak ve çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşma hedefini asla unutmayacağım. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yazan erler. Geçiyor kükreyerek aslan gibi neferler. Geçiyor, sanki bir dağ kımıldıyor yerinden. Geçiyor, kaldırımlar ses veriyor derinden. Geçiyor yaratanlar koca Dumlupınar'ı. Geçiyor memleketin şanlı kahramanları. Geçiyor, gözler ileride, baş yüksekte, vücut dik. Geçiyor milletimizin göz bebeği Mehmetçik.